Videolarımı izleyen insansın. Sen şu an sevgilinin yanında sevgilinin eski sevgilisinin videolarını, yayınlarını kaçırmadan izleyen insansın. Seninki bir hastalık yok, onu bitireceğiz, yok şöyle böyle. Kim kim bitiriyor ya? Hayırdır? Ha? Bitirsene be. Bak. Tekrar söylüyorum. Ahsen beni alsın diyor. Evet. Ben kesinlikle on bin izlenen yayınıma şu an onu alıp o primi vereceğim ona. İşte derdi bu bak. Yayına alsın beni diyor. Çünkü derdi bu. Ee, beni yayına alsın demek yerine veya yayından konuşmak yerine bu kadar delikanlısın ya, niye beni engelliyorsun? Numaram yok mu sende? Arasana beni. Ara, ne derdin varsa özelden çözelim. Bak güzel kardeşim, ben sana bir şey ah sen sana bak, Ramazan ayındayız. Bir hemcinsim olarak sana gerçekten çok güzel yaklaşarak söyleyeceğim. Böyle böyle falan filan diyorsunuz. Böyle diyorsun ya, ben senin şarkın çıktığında sen bunu yapmış olmana rağmen arkadaşlar çok, çok güzel olmuş şarkısı. Sesi güzel bir kız zaten, başarılarının devamını diliyorum diyebilecek bir erdemliğe sahip bir insandım. Sen benim şarkım çıktığında tamam anladık arkadaşlar. Şarkısı çıkmış tamam anladık arkadaşlar kaza yapmış diyen bir insansın. Anladın mı? on iki aydır susuyormuş. Mesela bak ben buna da takılıyorum. İşte olay bu. Niye on iki aydır veya işte bir yıldır, iki yıldır susuyorsunuz da neden ben yükseldikten sonra böyle şeyleri gündeme getiriyorsunuz? Niye ben üç buçuk milyon, dört milyon olduktan sonra böyle şeyleri gündeme getiriyorsunuz? Ya utanıyorum ben şu an var ya. Bak sizden çok özür dilerim. Sizin karşınızda şu konuşmayı yaptığım için çok utanıyorum. Sen de birazcık kadınlık gururun varsa varsa eğer yapma. Bir erkek için kendini burada rezil etme. Kardeşim al tepe tepe kullan, senin olsun. Rabbim mesut etsin. İnşallah. İnşallah. Benim gerçekten hiçbirinizde gözüm yok. Abi ben işimde gücümdeyim. Ben sizinle niye uğraşayım ki? Benim üç buçuk milyon gibi kocaman bir kitlem var, ailem var. Benim bugün dört milyon dinlenen, top totalde on milyon dinlenen bir şarkım var. Benim bu çok bir sürü yani güzel işe imza attığım işlerim var. Çok güzel daha işleri imza atıyorum. Ben neden seninle uğraşayım ki? Hı? Niye seninle uğraşayım? Bir konuda şunu da duydum, şunu demişsin. Şu nasıl güzel bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Onun yanında olan bütün insanlar, bak kendinle çelişiyorsun. Diyorsun ki onun yanındaki bütün insanlar sırf onun yüzünden beni kendine düşman bellediler.
Onun dolduruşuna geldiler diyorsun. Varsa eğer yapma. Bir erkek için kendi bütün insanlar sırf onun yüzünden beni kendine düşman bellediler. Onun dolduruşuna geldiler diyorsun. Sonra yayının sonunda da diyorsun ki arkadaşlar Alflerle e, Alfler benim yüzümden dağılmadı. Kocaman insan onlar. Kimse kimseyi işte dolduramaz. Onlar kocaman insan, kendi akılları var, fikirleri var. Onları kimse ayıramaz diyorsun. E madem insanlar kocaman insansa, herkesin kendi aklı fikri varsa ben nasıl sana düşman ettim o kadar insanı? Niye kendine çelişiyorsun? Ben bir kere sana açıp da bu yayında eskici dedim mi? Ben ağzımla sana eskici dedim mi? Eskici dedirttin diyorsun. Beni sal ya. Bak beni lütfen sal. Beni lütfen sal. Oraya buraya da attığın mesajlar da bende. Eda'nın yok bende şuyu var buyu var diye. Anladın mı? O mesajlar da bende. Lütfen benden uzak ol. Lütfen. Bu bir. Bir ikincisi bir de şunu diyorsun. Diyorsun ki bir de şunu diyorsun. Diyorsun ki arkadaşlar Eda'nın yanındaki böyle can ciğer kardeş olan insanlar bana gelip de sen haklıymışsın dedi. Bu nasıl güzel bir duygu biliyor musunuz? Ben nasıl gurur duyuyorum demişsiniz. Ah sen bu yola başladığın ekibin Hasan abi, Zühtü, Mehmet, Gülcan, Enes, Can. Bunların hepsi. Hepsi şu an nerede? Nerede? Haklının yanında. Bunu yaşayan benim. Bununla gurur duyan da benim. Eda sen haklıymışsın lafını duyan da benim. Anladın mı? Bu lafı duyan da benim. Sen kalkıp bana yok şununla konuştu, bununla konuştu bilmem ne diyebilecek bir insan değilsin. Çünkü sen kendin e, yani ben de Zühtü'nün yayınından gördüm ki Zühtü asla yalan söyleyecek bir insan değil. Zühtü kendisi ah sen benim duygularımla oynadı. Mehmet benle de konuştu. Şu o şöyle böyle di- diyen birisi, anladın mı?